Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün tarihin en gizemli ve etkileyici figürlerinden birini, Tanrı'nın Kırbacı olarak bilinen Attila'yı ve onun hüküm sürdüğü Hun İmparatorluğu'nu derinlemesine inceleyeceğiz.
Hoş geldiniz. Attila, adını duyduğumuzda bile zihnimizde güçlü ve yıkıcı bir imaj canlandıran, Avrupa tarihine damgasını vurmuş bir lider. Peki gerçekten kimdi bu adam? İmparatorluğu nasıl yükseldi ve nasıl sona erdi? İşte bu soruların peşine düşeceğiz.
Hunlar, kökenleri Orta Asya'ya dayanan göçebe bir halktı. Atlı savaşçılıkta usta olmaları ve hızlı hareket kabiliyetleri onları Avrupa'da karşı konulmaz bir güç haline getirdi. 4. yüzyılın sonlarında Avrupa'ya ulaşan Hunlar, önlerindeki Got ve diğer Cermen kabilelerini batıya doğru iterek kavimler göçünü başlattılar. Bu, Avrupa'nın siyasi haritasını tamamen değiştiren devasa bir göç dalgasıydı.
Attila'nın tam olarak ne zaman doğduğu ve çocukluğu hakkında kesin bilgilerimiz ne yazık ki yok. Ancak 5. yüzyılın başlarında doğduğu ve amcası Rua'nın ölümünden sonra kardeşi Bleda ile birlikte Hun İmparatorluğu'nun liderliğini üstlendiği biliniyor. Bu ikili liderlik dönemi, Hunların gücünü pekiştirdikleri ve Roma İmparatorluğu üzerindeki baskılarını arttırdıkları bir evreydi.
Attila ve Bleda'nın ortak hükümdarlığı sırasında Hunlar Doğu ve Batı Roma İmparatorlukları üzerinde giderek artan bir baskı kurdular. Özellikle Doğu Roma ile yapılan anlaşmalarla yüklü yıllık vergiler alıyorlardı. 440 yılında Hunlar Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Castro Constantia, Margus ve Singidunum gibi önemli şehirleri ele geçirdi. Bu şehirlerin alınması Hunların askeri gücünün ve stratejik zekasının bir göstergesiydi. Roma'nın zenginlikleri ve siyasi zayıflıkları Hunları adeta bir mıknatıs gibi çekiyordu.
Bu dönemde dikkat çeken bir başka olay ise 435-436 yılları arasında Ren Nehri'ni geçerek Roma topraklarına giren Burgundların yenilgiye uğratılmasıydı. Bu zaferler Hunların sadece doğuda değil batıda da etkili olabildiklerini kanıtlıyordu. 443 yılında ise Attila ve Bleda Doğu Roma ile yeni bir barış antlaşması imzalayarak mevcut kazanımlarını sağlamlaştırdılar. Ancak bu ortaklık uzun sürmeyecekti. 445 yılında Attila kardeşi Bleda'yı öldürerek Hun İmparatorluğu'nun tek ve mutlak hükümdarı oldu. Bu olay Attila'nın acımasızlığını ve mutlak bir güç isteğini net bir şekilde ortaya koyuyordu.
Tek başına liderlik koltuğuna oturduktan sonraysa Attila daha da agresif ve yayılımcı bir politika izlemeye başladı. İşte bu dönemde Tanrı'nın Kırbacı, Flagellum Dei lakabı Attila ile özdeşleşti. Onun orduları geçtiği her yerde korku ve yıkım saçıyordu.
Avrupa'daki şehirler ve krallıklar Attila'nın adını duyunca tir tir titriyordu.
Doğu Roma İmparatoru II. Theodosius'un 450 yılında ölümüyle yerine geçen Markianus, yeni bir dış politika izleyerek Hunlara vergi ödemeyi reddetti. Bu durum Attila'yı Batı Roma İmparatorluğu'na yönlendiren önemli faktörlerden biri oldu.
Attila'nın en bilinen ve en büyük seferlerinden biri 451 yılındaki Galya Seferi'ydi. Bu sefere çıkmasının sebeplerinden biri Batı Roma İmparatoru 3. Valentinianus'un kız kardeşi Prenses Honoria'nın Attila'ya gönderdiği yardım çağrısıydı. Bu çağrı Attila'ya Batı Roma topraklarına girme konusunda meşru bir bahane sunuyordu.
Devasa ordusuyla Galya'ya giren Attila, Metz ve Orleans gibi önemli şehirleri kuşatıp ele geçirdi. Ancak burada Roma Generali Aetius ve Vizigot Kralı I. Theodoric komutasındaki müttefik ordularıyla Katalaun Ovası'nda karşılaştı. Bu savaş tarihin en kanlı ve stratejik çatışmalarından biri olarak kabul edilir.
Savaşın sonucu kesin bir galibi olmayan bir çatışma olarak yorumlansa da her iki taraf da ağır kayıplar verdi. Attila'nın batıya doğru ilerleyişi durduruldu.
Katalaun Ovası Savaşı'nın ardından Attila, ertesi yıl rotasını İtalya'ya çevirdi. Milano gibi önemli şehirleri ele geçirdi ve Roma'ya doğru ilerlemeye başladı. Şehir halkı ve Roma İmparatorluğu büyük bir panik içindeydi. Ancak Attila, beklenmedik bir şekilde Roma'yı yağlamadan geri döndü.
Roma'nın yağlanmamasının sebebi hala tarihçiler arasında tartışma konusudur. Bazı kaynaklar Papa 1. Leo ile Attila'nın bizzat görüştüğünü ve onu ikna ettiğini öne sürer. Diğer teoriler arasında salgın hastalıkların Hun ordusunu zayıflatması, lojistik sorunlar ya da Attila'nın zaten yeterince ganimet elde etmiş olması gibi nedenler bulunur.
Sebep ne olursa olsun Attila'nın Roma'yı almadan geri dönmesi tarihin önemli ve gizemli dönüm noktalarından biridir.
Attila'nın hükümdarlığı kısa ama oldukça etkiliydi. Ancak bu büyük gücün sonu da o kadar ani oldu. 453 yılında yeni bir evlilik yaptığı gece Attila aniden öldü. Ölüm sebebi tam olarak bilinmiyor. Burun kanaması sonucu boğulduğu, zehirlendiği ya da doğal nedenlerle hayatını kaybettiği gibi farklı iddialar ortaya atılmıştır.
Attila'nın ölümüyle birlikte kurduğu devasa Hun İmparatorluğu da hızla dağılma sürecine girdi. Onun kişisel karizması ve askeri dehası olmadan farklı Hun kabileleri ve egemenlik altındaki halklar arasında birliği sağlamak mümkün olmadı. Hunlar, Avrupa sahnesinden çekilerek tarihin tozlu sayfalarındaki yerini aldı.
Attila kısa sürede büyük bir etki yaratıp aynı hızla sahneden kaybolan bir figürdü.
Onun askeri taktikleri Avrupa'sının askeri yapısını etkilemiş, göçebe savaş sanatlarının etkinliğini kanıtlamıştır.
Hunlar, kavimler göçünün en önemli tetikleyicilerinden biri olarak Avrupa'nın etnik ve siyasi yapısını yeniden şekillendirmişlerdir.
Bu videomuzla sizlere Attila ve Hun İmparatorluğu hakkında genel bir çerçeve sunmaya çalıştık. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz tarih içeriklerine meraklıysanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihe merakla kalın.